Sonraki gün raid'e gitmeden önce evimin etrafında birkaç ses duydum. Çıkıp baktım ve bir adam evimin etrafında koşturuyordu. Ona ateş ettim. Yanılmamıştım. Bunlar dün bana saldıran klan üyeleriydi. Klan üyeleri evimin etrafından gittikten sonra evimin biraz uzağında çok iyi farm yapan bir adam vardı. Onun evine raid atmaya gittim. Satchel'ım bittiği için satchel basıp geri döndüm.
Sonunda duvarı kırmayı başarmıştım ama içeride bir shotgun trap vardı ve çalışıyordu. Shotgun trap'in mermisi bitene kadar beklemeye karar vermiştim ama bu sırada evin sahibi aktif olmuştu.
I mean, we're not murderers, in spite of what this undertaker said.
Base'in sahibi ne olduğunu anlayamadan onu öldürmüştüm. Shotgun Trap'in mermisinin çok fazla olduğunu anladığımda evdeki iki tane el bombasını almaya gitmiştim. Ama geri döndüğümde base'in sahibinin base'i tamir ettiğini fark ettim ve tekrardan base'i patlatmaya başladım. Tam duvarı kırmak üzereydim ki base'in sahibi çıkıp beni öldürdü. Daha sonra silah alıp geri geldim.
Base'in sahibini öldürdüğümde üstünden FAMAS, demir göğüslük ve kafalık çıkmıştı. İyi farm yaptığını biliyordum ama bu kadarını beklemiyordum. Daha sonra iki ninja, yani base'in sahibi, eğer evine gelirsen bana FAMAS verebileceğini söyledi. Ama tabii ki de ben ona güvenmediğim için gitmedim. Daha sonra base'ime geldi. Bana FAMAS vermek istediğini söyledi. Takım olabileceğimizi söyledi. Ben kabul etmedim ama en azından FAMAS vermek istediğini söyledi. Beni vurduğunda anladım ki bu oyunu bilmeyen, takım arayan bir noob değilmiş. Oyunu gayet iyi bilen bir oyuncuymuş. Beni öldürdükten sonra evime raid atmaya başladı. Ama ben onu öldürdüm. Üstünden S M G, Satchel ve Handmade çıkmıştı. Çok şaşırmıştım. Handmade'i nasıl bulmuş olabilirdi ki? Daha sonra tekrardan geldi. Evet, beni öldürmeyi başarmıştı. Ama benim kapılarım otomatik kapandığı için ben ölmeden önce kapıyı açık bırakmıştım. Ve o içeri girmişti. Yani tuzağıma düşmüştü. Chestlerimden shotgun trap ve mermi aldım ve ona küçük bir sürpriz hazırladım. Daha sonra sekiz yüz saati olan biri olarak yüz elli saat olan birine yenilmeyi kaldıramamış ki bana noob dedi. Ben ise ona gereken cevabı verdim.